<clears throat> Bir yolda yürüdüm, seninle biz baş başa, geceleri aydınlatan yıldızlar gibiyiz dostum benim. Her zaman yanımda sen varsın. Seninle her şey daha kolay dostum benim. Seninle paylaşılan her şey, her an kalbimde bir iz bırakan dostluğumuzdur bu bizim. Rüzgarla savrulduk, düşsek de kalktık. Yüzümüze gelen bir mutluluk bizi daha da etkiledi. Birlikte yaşadık her acıyı, her neşeyi. Seninle oldum her an, dünya bile daha da güzelleşiyor dostum benim. Göz göze geldiğimizde anılarımızı paylaştık. Birbirimize destek olduk, hiç pes etmedik. Seninle her şey daha da güzel olacak dostum benim. Her zorluğun üstesinden beraber geleceğiz biz seninle. Geceyi gündüze kattık, beraber yolları aştık. Seninle her engel aşıldı. Birlikte düşler kurduk, hayaller peşinde koştuk. Her adımda seninle olmak en güzel duygu oldu bu benim için. Dostum benim, en iyi arkadaşım. Seninle her şey daha güzel, daha da anlamlı. Dostum benim, seninle geçen zaman sonsuz bir masal gibi. <clears throat> Gözümde bir umut var, kalbimde bir dostluk var. Her adımda yanında olmak en güzel duygudur bu dostum benim. Seninle geçen her anılar, hayatımın en güzel yaşamı bu, hep bizimle olacak. Dostum benim, hayatımın renkleri, gözümde buldum parlaklığın hep yanında olacak dostum benim. Seninle geçen her an, zaman dursa bile bu yolda hep seninle olacağım. Dostum benim, en iyi arkadaşım, seninle her şey daha güzel, daha da anlamlı. Dostum benim, seninle geçen zaman sonsuz bir masal gibi. Dostum benim, en iyi arkadaşım, seninle her şey daha anlamlı, daha da güzel. Dostum benim, seninle geçen zaman sonsuz bir masal gibi.